Dünya telaşından başın mı ağrıyor? Huzursuz musun, mutlu değil misin? Neden mutsuz olduğunu hiç mi araştırmadın? Gönlün neden büyük bir boşluktadır diye. Hadi gel Cuma'ya. Mutluluğun anahtarı bu ayette. Allah ne de güzel buyuruyor. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığında Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Namaz kılındı mı artık yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan nasip arayın diye buyuruyor Allahu Celle Celaluhu.